İyi günler. Ben Doktor Melih Malkoç. Daha önceki videolarımızın bir devamı niteliğinde yine spor hekimliğiyle, spor yapan insanlarla, günlük hayatla da çok alakalı, her yaş grubuyla alakalı bir konudan bahsedeceğim. Omuz problemleri. Omuz problemleri hemen hemen bütün yaş gruplarında, hayatın her anında hangi işle uğraşırsanız uğraşın, hangi sporu yaparsanız yapın, bir şekilde travmatik olarak, yani düşmeye, çarpmaya bağlı ya da başka türlü uygunsuz hareketlerle ortaya çıkabilecek problemler. Dediğim gibi yaş çok fark etmiyor. Tabii ki farklı olan şey şu, yaşlardaki hastalığın gidişatı. Daha genç yaş grubunda daha travmatik problemler, daha sporla ilgili problemler, daha ileri yaş grubunda daha çok hareketsizliğe bağlı, kullanmamaya bağlı ya da uygunsuz kullanıma bağlı, biraz da yaşla alakalı eklemlerin dejenere olması, yani özelliklerini kaybetmesiyle alakalı bir problem şeklinde karşımıza çıkıyor. Her yaş grubunun tabii ki özellikleri var ama genel olarak omuz problemleri, omuzla ilgili problemler çok da düşünüldüğü gibi ya da sanıldığı gibi travmayla, düşmeyle, kazayla, çarpmayla veya büyük güç, enerji gerektiren bir problemle ortaya çıkmıyor ne yazık ki. Aslında günlük hayatın içerisinde çok basit şeylerle ortaya çıkan problemler ve ezici bir çoğunluğu bu şekilde ortaya çıkıyor. Örneğin araba kullanıyorsunuz İstanbul'un yoğun trafiğinde, eliniz direksiyonda ama çantanız arkada. Direksiyonu bir elinizde tutup arkaya elinize attığınız an işte bir omuz <laughs> problemini ortaya çıkaracak en sık karşılaşılan problem, iş, hareket. Örneğin kalem düştü yere, almak istiyorsunuz ama biraz <laughs> üşengeçlik yapıp kalkmadan almak istiyorsunuz. Koltuğunuzu geriye götürüp elinizi aşağı arkaya uzatıp almaya çalışıyorsunuz. Ya da çok dar bir ceketi giymeye çalışıyorsunuz ya da sırtınızı kaşımak istiyorsunuz. Çok basit bir ihtiyaç ama biraz zorluyorsunuz, bir yere ulaşmaya çalışıyorsunuz parmağınızla. Bu tür şeylerle ortaya çıkıyor. Tabii ki hepsi bunlarla ortaya çıkmıyor. Örneğin bir kavanozu zorlamak, açmaya çalışmak, dirsekte problem yapabildiği gibi omuzda da problem yapabilecek bir şey. Örneğin ağır bir şeyi çekmeye çalışmak veya yukarıdan raftan bir şeyi indirmeye çalışmak, zorlayarak indirmeye çalışmak. Bunlarla ortaya çıkıyor genel olarak. Ama tabii ki düşmeyle de, çarpmayla da, kırılmayla da ya da uygunsuz bir hareketi yapmakla da spor yaparken özellikle omuz üstü tarif edilen sporları, örneğin basketbol, örneğin Cirit atma ya da halter kaldırma. Yeterince ısınmamak tabii ki en önemli, sporcular için konuşuyorum. Omuz problemlerine sebep olabiliyor. Birçok çeşidi var ama çoğu omuz problemlerinin çoğu uygun bir istirahatle, omuzu korumakla, omuz eklemini korumakla ve belki bir fizik tedaviyle veya bir enjeksiyonla ya da bir antiinflamatuarla çözümlenebilecek bir şey. Asla uzatmamalıyız bunu. İlk fark ettiğimiz zaman çok üzerinden geçmeden bir uzmanla görüşmeliyiz mutlaka. Çünkü omuz problemlerinin şöyle bir şeyi de vardır ki çok insan üzerine gitmez. Çünkü omuzun yapısı gereği omuz o kadar hareketli ve o kadar kaslar içinde bir eklemdir ki çok iyi tolere eder problemleri. Örneğin bir hasta omuzunu normalde normal omuz eklemi yukarıya kadar kalkabilir bütün insanlarda ama diyelim ki problemli bir omuzu var ve şu kadar kaldırabiliyor. Bunu şu şekilde tolere edebilir. Ve size söyler, bakın bu kadar kaldırıyorum omuzumu diye. Bu yüzden omuzla ilgili problemler hep uzar, hep uzar, hep bir şekilde üzerine gidilir. Toplumumuzda yaygın bir şeydir bu. Ama problemin üzerine gitmemek, istirahat ettirmek, olası ve olabilecek ters hareketlerden kaçınmak, bir antiinflamatuarla biraz takip edip çok fazla zaman geçirmeden bir uzmanla görüşmek en doğrusu. Çünkü omuzda önemli olan nihayetinde bütün problemlerin sonucunda eğer ihmal edilirse ve üzerine gidilmezse tedavi konusunda omuz donmaya meyilli bir eklemdir. Omuz donmaya meyillidir ve donarsa omuz hareketsizleşir, hareketler kısıtlanır. Günlük işlerini bile yapmakta insan çok basit kişisel işlerini, yemek yemek, saçını başını taramak, yüzüyle ilgilenmek gibi işleri bile yapamaz hale gelir. O yüzden omuz konusunda çok fazla şey değil, çok fazla yani pimpirikli veya şeyli değil ama problem makul bir süre geçtikten sonra da 4-6 haftayı geçmemeli, 4-6 haftayı bir uzmanla görüşmek ve fikirlerini almakta her zaman fayda vardır. Çünkü omuz vücudumuzun en çok kullanılan, en çok işe yarayan parçası. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.